It's not a question of temperature. It's not a question.
<laughs> Çok tatlısın oğlum. Oğlum acı değil mi?
Acı.
Acı. Niye yiyorsun?
Mama.
Mama. Kuru kuru yiyorum bir de.
Yeni bir hayata başlamak için aşkı Yusuf'la
Güzel mi ama?
Acı.
evlenir. Ancak zamanla artan sorumluluklar ve birlikte yaşamaya uyum sağlamada sorunlar yaşarlar.
Acı ama güzel diyorsun.
Başrollerini Nurgül Yeşilçay ve Mert Fırat'ın üstlendiği filmin oyuncu kadrosunda Vildan Atasever, Nur Sürer ve Ayça Damlacı yer alıyor.
Güzel mi ama?
Mama.
<laughs> Güzel mi?
Hı.
Hı?
Boğaz Hafızalara kazınan ikililerinden Salakla Avanak efsanesi geri döndü.
<laughs> Allah'ım parmağını daldırıp daldırıp yiyor.
Jim Carrey ve Jeff Daniels'ın yine başrolde olduğu Salakla Avanak Geri Dönüyor da kahramanlarımız yeni maceralara yelken açıyor.
Oğlum dokunur o ya. Yeter gari, fazla yeme.
Bir çocuğun peşinde. Harry bir kız çocuğu olduğunu öğrenir ve onun peşine düşer.
Hı? Vereceğim mi onu artık?
Lloyd'sa sevgilisi Harry tarafından terk edilmiştir.
Hadi ver artık babacığım onu. Karnını ağrıtır bak.
Hastanesinden kaçarak yollara düşen ikili kendilerini tahmin etmedikleri bir yerde bulurlar.
Tav.
Bobby Farrelly ve Peter Farrelly filmin yönetmenliğini üstleniyor.
Hı.
I know she'll appreciate all the trouble you've gone to to find her. Let's call her.
Senaryosunu Yalan Dünya adlı dizide hayat rolüyle tanınan Gupse Özay'ın kaleme aldığı Zeliha izleyici karşısında.
Ver oğlum Kerem. Kerem. Ver.
Çevresinde delikanlı bir kadın olarak tanınan Zeliha, hayalleri içinden açan fotoğrafçı Cemil'e aşık olur.
Yeter artık oğlum babacığım. Şş. Acı ama acı. Hadi ver baba.
Zeliha, Cemil'in ilgisini çekebilmek için köklü bir değişimden geçmesi gerektiğine karar verir.
Vermeyeceğim mi? Ver hadi. Ver le.
Fakat bu hiç kolay olmayacaktır.
Acı le. Bir.
Yönetmen koltuğunda Hakan Altun'un oturduğu filmde Gupse Özay, Derya Alabora, Barış Arduç ve Zeynep Camcı yer alıyor.
Kapat gari hadi. Kapağını kapat. Kapat götürelim artık. Hadi babam le. Oğlum karnın acır. Cırcır olursun. <laughs> Allah'ım ne güç saklıyor bir de iyice. <laughs>
Şarkısı Dönüş, Tarihin Ötesinde ve animasyon filmini çeken Gerçekçi ve Ölümsüzlük Suyu bu hafta vizyona giren diğer filmler.
Vermeyeceğim. Aa, şuna bak sen. Hırçın delikanlı.
Bu haberle bu saati noktalıyoruz. Gelişmelerle saat başında tekrar karşınızda olacağız. Kısa bir aranın ardından Emin Çağlar spor haberleriyle mikrolarımızda olacak.
Gitmiş.
Şimdilik hoşçakalın.
Uçmuş.
Tak, tak kapağını. Kapağını tak hadi.
Görüntülerde gizemli.
Kapağını taktıktan sonra bana ver, tamam mı?
Son saniye basketiyle 75-73
Mama.
Allah Allah. Doymadın mı daha?
Ne?
Doymadın mı daha?
İlk işin hayırlı olsun canım kızım.
Mama.
Ha mama. Neresi mama onun?
Mama.
Bebekler yemez onu.
Aslan oğlum askerden gelmiş be. Sofra tasarım uzmanı Bernardo olarak yıllardır her özel sofranızda, her mutluluğunuza tanığız.
Ama.
Ailenizin bir parçası olmaktan, Türkiye'nin mutluluk sofralarını birlikte kurmaktan gurur duyuyoruz. Şimdi Bernardo'da tüm yemek takımları 800 lira değerinde çek hediyedir. Çıtır çıtır, afiyet olsun ve benzersiz lezzetiyle patatesin kralı Burger King'de.
Vermeyeceğim mi? Kerem vermeyeceğim onu.
Ankara Devlet Tiyatrosu sanatçısı Zeynep Aytek Metin.
Ver biraz da ben yiyeyim. Biraz yiyeyim lan. Hadi lan. Vay çakal vay. <laughs> Hepsini sen mi yiyeceksin oğlum kavanozu? Ver biraz ben yiyeyim. <laughs> Ver biraz ben yiyeyim lan.
Yaşadıkları köyden mecburen İstanbul'a göç eden
Hadi bay bay yap kameraya. Bir de öpücük gönder.
Gelişimini
Üfle. Buraya doğru üfle. Bana bak.
yeni eğitici kalbi bebeğine gelişimi oluyor.
Televizyona değil, bana bak. Şşt.
Eğitici köpek dil gelişimi destekleniyor, öğreniyor.
Buraya buraya buraya. Bay bay yap.
Eğitici köpekçiğin motor becerileri gelişiyor.
Evet. Bütün İstanbul, Bodrum, İzmir.
Pembe elbisesi eğitici köpekçiğin kız kardeşi Fisher Price'la eğlenceli.
Bay bay de.